<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Tövbe tövbe.
Sen ne diyecektin İbo?
Şu kilisedeki astıkları bayraklara bak diyecektim.
Evet. O anda da ben kamerayı açınca susa kaldı İbo. Sustu yani.
Aynen. Tövbeden geldim, başka bir şey değil.
Aynen. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler elhamdülillah iyiyiz. İbo işten çıktı. Eve hiç uğramadık. Direkt şimdi dışarı çıktık. Çünkü İbo işten sonra eve geldim arkadaşlar, yemek yiyor. Bir daha dışarı çıkmak istemiyor. Bir yorgunluk çöküyor.
Yani.
Herkeste olduğu gibi değil mi?
Yemekten sonra çoğunlukla bir de geç oluyor çıktık mı da o da var.
Aynen. Evet.
Şu an bile geç.
Evet, bir de trafiğe takıldık. Bu çıktığımız saat iş çıkış saati. Gurbette iş çıkış saati. Her neyse, biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bizler niyet ettik. Rabbim de kısmet ederse
Allah rızası için bugünkü orucumuzu tutmaya.
<laughs> niyet ettik. Rabbim de izin verirse Türkiye'ye izine gideceğiz. Bunu diğer videolarımda da paylaşmıştım. Şeflerine izin kağıtlarını falan verdiler. Şefleri onayladı. Bakalım şimdi bilet fiyatlarına bakacağız. Biz arabayla Türkiye'ye gidemiyoruz. Uçakla gideceğiz inşallah. Allah'ım izin verirse. Bakalım şimdi bilet alacağız. Yer ayırtacağız. Fiyatlar ne durumda onlara bir bakalım. Sizinle de paylaşmak istedim. Yurt içi yurt dışı hep izleniyor. Gurbetten Türkiye'ye gidip kendi vatanına, milletine gidip uçak bileti ne kadar pahalı, ne kadar uygun veya şey, ona bir bakalım. Ama arkadaşlar çok pahalı. Biz
Nein. Okul tatili bitiyor ya, okul tatilinden sonra gidiyoruz da uygun olur.
öyle mi?
Okul tatilinde acayip uçuruyorlar fiyatı. Bayramlarda.
Şimdi arkadaşlar bizim 3-4 sene olacak ben Türkiye'ye gitmiyorum. Ondan önce hep okul tatilinde giderdik.
Olur.
Ve o zamanlar biletler çok pahalıydı. Kişi başı 500 euro, 550 euro verdiğimiz oluyordu.
500-600 euro arası değişiyordu adam başı.
Hı? Ay, TL söyleyelim mi 500 lirayı? Bir ablamız var, soruyordu.
Olur. 5 milyarla 6 milyar arası değişiyordu.
Tek bir kişi.
Bir kişi.
Yani aynen 5 milyar veya 6 milyar.
Yani 2500, 2500 ile 3000 euro arası bilet parası ödüyorduk.
Komple ailece çoluk çocuk gidiyorduk.
Yani ailece.
5 kişilik bir aile.
5 kişi.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım bu sene farklı bir tarihte gideceğiz. Okul tatili yok. Çünkü okuyan çocuğumuz yok. Çok şükür hepsi meslek yapıyor. Ömer'im de başladı bu sene. O yüzden okuyan çocuğumuz olmadığı için 9. aya kaldık. Önceden 5. 6. ay dedin mi Türkiye'deydik.
İzin vakti dedik mi tarihle yaz tatile çıkardık.
Aynen.
Aynen. Şimdi bakalım oraya doğru gidiyoruz. Bakalım fiyatlar ne durumda, çok merak ediyorum. Cidden. Gidince.
Aynen, bakalım ne diyecekler, ne edecekler.
Aynen. Türkiye'nin heyecanı da var. Türkiye'ye gitme heyecanı da var. Çok heyecanlıyım.
Aynen.
Rabbim tüm isteyenlere de Rabbim göstersin, nasip etsin.
İnşallah. Amin. El Fatiha.
Allah kabul etsin.
<laughs> Allah razı olsun. İnşallah pandemi şeye girmeyiz ya.
Evet ya, ben onu söyleyecektim. İnşallah pandemiye denk gelmez. Bir de orada kilitli kalırsak bak sen. Giriş çıkışlar kapanırsa arkadaşlar.
Kalırız orada ya.
Benim tedavilerim de var. Ya Allah Bismillah deyip gideceğiz bakalım. Kaderimize, şansımıza inşallah.
Aynen. Olmazsa arabayla geri geliriz.
Oradaki arabamızla.
<laughs>
<laughs> Oradaki gelebilir miyiz? Yok canım, gümrükler falan kapalı değil midir?
Arabayla belki bir şey de olmaz. Bilmiyorum.
Bakalım. Göreceğiz. Nasip.
Aynen, inşallah güle güle gidip geliriz.
Amin. İnşallah. Belki beni yeni izleyenler vardır videomu arkadaşlar. Belki yeni izleyenler vardır.
Yuppi! Stau!
Ben Almanya, Hamburg'dan Emine, Ankara'dan Almanya'ya gelin geldim. İnşallah bu sene izinimiz Ankara'ya olacak. Onu da söyleyeyim. Yani belki diyebilirsiniz nereye gidiyorsun diye. Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar.
Yeah!
<laughs> Bu çok sevinç.
Bospor! Stau!
Tam mı?
Sevinçli değilim. Stau artık gülüyorum ya.
Evet.
Bir haftadan beri günlük Stau'dayım.
Evet.
Stau ne öyle işte yol tıkanıklığı.
Trafik.
Salı günü müydü?
İstanbul trafiği gibi bu.
25 kilometreyi 3,5 saatte geldim. Düşünebiliyor musun?
Evet, düşünebiliyorum.
3'te çıkıyorum, akşam 7'de evdeydim.
Evet, doğru. Hayırlısı olsun. Havamız da yağmurlu. Elini kırdın İbo ya.
Olsun. Pasport. Stau. Artık gülüyorum.
Havamız da yağmurlu, bir kapalı, bir açık.
Karşılıklı korna havası.
Korna havası mı? O neyi bu? Ankara havası var da. <laughs> Sincan havası falan.
Korna havası da var.
İbo çok mutlusun. Türkiye'ye gideceksin diye mi?
Hayır, Stau.
Trafik kapalı diye.
Vallahi gülüyorum.
Aynen, artık tın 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 gideriz.
5 dakikalık yolu şu an 25 dakikadan beri yoldayız.
Aynen. Bakalım şimdi arkadaşlar, hediyelikler falan da alınacak.
Amma oğlu.
Alaoğlu.
Evet.
Of.
Kamerayı yine açtım arkadaşlar.
Of hadi gel lan parti. Heh.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Söyle.
Son 3-4 videodur ben yorumlarınızı alıyorum. Yorumlarınıza cevap yazıyorum. Ama yorum cevabı gönderdiğim an sizin yorum bende gözükmüyor. Benim attığım yorum da gözükmüyor. Kayboluyor. YouTube yine bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Bir ara yine yapmıştı böyle. Kendi kendine düzelmişti arkadaşlar. O yüzden yanlış anlamayın. Elimden geldiği kadar biliyorsunuz yorumlarınıza cevap veriyordum. Vermeye çalışıyordum ama son 2-3 gündür veremiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama beni yorumsuz bırakmayın arkadaşlar. Videolarıma, kanalıma destek olun. Gurbette Bir Gelin <laughs> kanalına destek olun. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Beğenileri unutmayalım. Böyle arkadaşlar. Bunu söylemek istedim çünkü o cevap veremiyorum diye çok takıldım. Çünkü bazı sorular soruyorsunuz. Cevap yazıyorum ama gitmiyor. Siliniyor.
Mürekkepi bittiyse.
Bilmiyorum gibi olabilir mi? Yani mürekkep değil de yazı şeyi bitmiş hakkı oluyormuş bu yazı hakkı bitmiş oluyormuş.
Mürekkep bitmiş olabilir. Amca. Yok canım.
Öyle bir şey o ilk bozu ilk yine böyle olmamıştı.
Zannetmem.
Gönderiyordum gitmiyordu.
Oo 190 Mercedes'le gezerim ben.
Neyse arkadaşlar onu söylemek istedim. Yani yanlış anlaşılmasın.
Değil mi Ömer?
Cevap veremiyorum.
Aynen.
Nerede oldu büyük kaza?
Allah şurada.
Tam şu köşede mi? Araba kazası, Allah korusun.
Aynen, Allah korusun.
Allah korusun.
190 Mercedes'le gezerim ben.
Ve arkadaşlar buradan sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Gurbetten çok çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. Videolarıma güzel yorumlar atıyorsunuz. Çektiğim videoları beğendiğinizi söylüyorsunuz. Görüntü, ses kalitesini çok beğeniyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz kareleri de beğeniyorsunuz. Özellikle yemek tariflerimi,
Keşke düz gitseydi.
yaptığım yemeklere çok güzel yorumlar geliyor.
Soğuk.
Hepinize buradan teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Yorumlarınızda Emineciğim, Eminem seni çok seviyorum, çok doğalsın, çok iyisin, çok samimisin diye yorumlar geliyor arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Ama dediğim gibi karşılık veremiyorum, yazamıyorum yorum.
Kalpler, gönüller bir olsun.
Aynen, gönüller bir olsun. Hadi bakalım. Biz şimdi Linden'e gidiyoruz. Burada olanlar bilir. Steindamm'da.
Linden'den bilet soracağız. İbo'nun dediği gibi arkadaşlar, trafik bayağı sıkışık ve yoğun. İlerlemiyor.
Kendine
Evet, şimdi ilerliyoruz.
Hay gidi, hay gidi. Hey bro, alles gut? Am besten jetzt du hören. Off, off, hadi gel lan parti.
Trafik açıldı İbo.
He, zaten iş geldin mi artık, açılsan olur yani sorun değil, şuradan ileriye döneceğim.
<laughs> Aynen, doğru. Doğru dedin ya.
Oo, vom Feinsten aber, vom Feinsten. Herrhausen die Beine.
Evet, geldik.
Nein, polis sen polisliğini bileceksin kardeş.
Burada da camimiz. Şu aşağı kısmı da Linden Pazar alışveriş yeri.
Şurası da düğmemiz.
Evet.
Açıl susam açıl. Açılsana lan. Ha, açıldı.
<laughs> Park yeri var mı? Şuralara bakalım.
Ya bize her yeri park yeri kardeş.
Bize her yere Ankara desene.
Bana vermeyecekler, tutmayacaklar da park yeri nerede olacak?
Şurası polis dairesi değil mi bu?
Hı.
Karakol. Böyle katlı ama komple değil mi?
Hepsi.
Oo.
Bir ara dediler gel çalış falan da. Dedim kardeş dedim ya, benim işim gücüm olmaz.
Evet, şoförümüz Ömer. Birazcık geri alacak arabayı. Tamam, güzel oldu şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Ömer arabada bekleyecek, gelmek istemiyor. Hayırdır İbo?
Yok bir şey. Bir hafta, iki hafta mı?
Ben ilerliyorum. Araba çekelim mi?
Çekeceğiz. Alışveriş yapmayacağım mı?
Alışveriş arabası. Bilmem.
Yapacaksan çekelim, yoksa
Şimdi yapacağım yapmayacağım bilemiyorum.
olmazsa bırakırız.
Aynen, alalım bizim.
Hani böyle şey var ya.
Hı hı.
Sen git İbo, gelirim ben. Neymiş? Mevlana. 10 euro. Alice de aynı fiyat. 9.29. Evet arkadaşlar, bizler alışveriş yapmadık. Sadece bisküvit aldım oradan. Ondan sonra bir de biletimizi aldık. Değil mi bu? Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ama şöyle bir şey oldu. Ben şaşırdım. Evet İbo'da. Ben çok şaşırdım çünkü biletler çok uygundu arkadaşlar.
Ben de başka bir şey için şaşırdım zannettim ya.
Yok.
Çok uygun değil yani, uygundu.
Uygundu. Şimdi biz geçen seneleri okuyan çocuğumuz olduğu için okul tatillerinde gittiğimiz için uçak biletine evet 550-600 euro verdiğimiz oldu bir kişi.
Pahalı alıyor.
Şimdi bugünkü fiyatı görünce bir kişiye ben şaşırdım. Beklemediğim bir fiyattı ama hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlısı.
Fiyat ne bu?
Ne?
Tek kişilik bilet 230 gidiş geliş.
230 lira.
Hangi firma?
Anadolu Jet ya veya Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları. Evet, yani güzel.
Aynen.
Bakalım.
Ama unutma ki ne dediğim fiyatlar o zamanlar, hatta şu an böyle söyleyeyim, sen gene okul tatiline gitmiş olsan gene o fiyat.
Ya hangi fiyat? 500.
500-600 lira tabi.
Tamam. Ben onu anlatıyorum işte, videonun başında da dedim. Biz hiç bu aylarda gitmedik arkadaşlar. Hep okul tatilinde gittiğimiz için gidenler de vardır.
Es ist rot.
Yorumlara yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Hem kanalım için yorum olmuş olur, hem de orada sohbet olmuş olur. Okul tatilinde gidenler var ve orada bilet fiyatları cidden çok yüksek.
Ama bugün uygundu. Tatil diye. Yok, tatil değil. Tatil bittiği için.
Hafta sonu diye bugün.
<laughs> Yine biz trafiğe takıldık.
Yaşasın! Yok böyle lan, nasıl bu?
Evet, trafik yine sıkışık. Yine yoğun. Bakalım eve nasıl gideceğiz. Şimdi alışverişe çıkalım mı?
Çıkalım.
Tamam. Aa, bilmiyorum valla.
Nereye? Süt, su, yoğurt.
Şimdi süt, su, <laughs> yoğurt. <laughs> Aynen. Şimdi bizler alışverişe gideceğiz. Bakalım ne alacağız arkadaşlar. Göreceğiz. Videomuzu.
Meyve sebzeye geç kaldım. Onu yarın yapacağız.
Bu saatte meyve sebze almam İbo.
Aynen.
Çünkü seçiliyor arkadaşlar. Hiçbir şey kalmıyor.
He.
Şurası niye kalabalık ki bu?
Orası her zaman kalabalık. Orada Allah yardımcıları olsun. Hepsi uyuşturucu kullananlar onların.
Amin. He.
Bağımlı olanlar, öyle söyleyeyim.
Madde mi deniliyor ona?
Aynen, madde bağımlı olanlar.
Hı hı.
Orada onlara bir köşe yapıldı.
Hı, hepsi orada toplanıyor. Evet.
Aynen, şu ileriden iğnelerini falan ne gerekiyorsa temizliğini alıyorlar. Orada da kafayı buluyorlar.
Neyse, boş ver.
Aynen.
Tamam.
Allah yardımcılar olsun.
Amin. Böyle yolumuza devam edelim. Evet, Türk marketinden alışverişimi de yaptım. Ay, yoruldum arkadaşlar. Neyse, ben videomu burada kapatayım. Fazla uzatmayayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sevincimizi sizinle paylaşmak istedik. Sevincimizi sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni atmayı, <laughs> ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım.
Ve iyi baktım. Unutmayalım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.